Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tane video çekeceğim. Ve ben de çok sabırsızlanıyorum ya. Acaba nasıl olacak diye bekliyorum. Şimdi arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Ee, nasıl desem? Ee, hani bir tane gizli geçit bir yer var ya. Orada e, buraya girdiğimde orada bir tane su kralı çıkıyordu. Ben de onu öldürdüğümde bana bir tane iksir verdi. Ve o iksirin üstündeki fotoğrafta da e, şu vardı. Şöyle göstereyim hemen. Şunlardan var. Hani Sadık Dost takısı gibi e, sembol var ya, onun var. Şimdi ben de onu merak ettim. Bir de arkadaşlar e, göstereyim nereden aldığımı da. Hani arkadaşlar şu e, neydi? Cüce miydi işte, ona bastığınızda mantarlar oluyor ya, ben hep ona basıyorum. Sonra yolu görüyorum. Yani artık yolu ezberledim. Sonra yolda da e, bir tane tavşanın kafasında su var ve bu su kralı var. Onun e, o öldürünce bana e, bir tane iksir verdi. O iksiri de hadi gelin birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar e, o iksiri görelim derken şunu kastediyorum. Yani gizli bir yerde yapacağım. Ama burada olmaz. <coughs> Yani gizli bir yer olmalı. Şuradan bisikletimizi alalım. Arkadaşlar ben şuradan özel yerime çabucak gitmem lazım. Şuradan üç yüz T L bana para verdi. Alalım da. Tamam. Şuradan gidelim artık. Şimdi zaten şu otoyoldan yol bittiğinde başka bir tane aracım var. Onu kullanacağım. Yok değil. Hadi bakalım uçalım. Şimdi arkadaşlar şu özel yer diyeyim bura. Yani ben burayı özel yer olarak kullanıyorum diyebilirim. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapalım, hadi gelin. Şimdi burası pek açık değil diyeceksiniz, evet. Ama burada kimse gelmiyor yani, buraya kimse gelmez. Şuradan iksirimi çıkaracağım, bakın. Ah, ah bakın. Şu beyaz iksir. Hadi deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! İnanmıyorum. Ben neden buraya çıktım ki?
Ama arkadaşlar inanmıyorum, ciddiyim. Aa. <laughs> Kuşun kuşu var. Arkadaşlar. İnanamıyorum be. Bu ne? Bu ne ya? Uçamıyorum ama yani. Çok iyi. Çok iyi kız. Çok beğendim ben bu ikisini ama zaten sadece bir tane vermişti. Bunlar da işte kankalar. Kanka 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 kinku. Kanki mamanki ku şaki maniku. Ay çok iyi. Arkadaşlar siz de e, şimdi ben kıza dönüşeceğim. Siz de bence bunu yapın ya. Bana bir tane daha iksir vermişti. Ben onu kullandım ama kendim bir tane daha iksir almıştım. Onu da kullandım. Yani bir sürü iksir kullandım ben. Yani bu iksirleri çok seviyorum ben ya. Yani başka bir şeye dönüyorsun. O yüzden. Bir de arkadaşlar e, size bir tane daha sürprizim var. Ee, göstermiştim ki şöyle iki tane videom da olsun istedim. Ben yine ama yine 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 attım. Hemen şuradan gösterelim. Yani bu başka bir şey atmışım ama yani şimdi şuradan. Bakın e, şuradan. Heh, bakın. Bundan kastediyorum. Bunu kastediyorum. Yani bu çok önemli. Bunu izle bakın. Şu yuvarlak içine aldığım var ya. Orada bir şey saklı ve onu da buldum. Yani ben onu buldum arkadaşlar. Çok iyi ya. Oradan e, bir de nasıl gidiliyor göstereyim hemen. Hani bu deniz yeri var ya. Deniz yerine geliyorsunuz. Buradaki markete benzer yerden geçiyorsunuz ve burada burada bir şey var. Buradan yükseliyorsun. Hop. Yani ben kuşumla falan çıkabiliyorum. Yani kuşumla çıkabilirim ve e, şunla da çıkabilirim. Ama yani o eşyaları ve uçacak kuşlar olmadıkları için böyle göstereyim dedim. Yani belki olmayanlar da vardır diye. Ee, ama olmayanlar varsa buradan çok yükselip buraya gelebilirler. Ve uçak kuşları, yani bunun gibi uçak kuşları olanlar da uçarak buraya gelebilir. Bu büyük yeşil mi mavi mi Ağacın üstüne gelip buradan kayabilirler. Ama çok iyi kız. <laughs> Çok beğendim. Yani çok iyi. Yani iki tane de videom olsun. Ee, arkadaşlar bir sürü gizem çözeceğim sizin için. Yani bir sürü şey araştıracağım. Söz veriyorum. Ve ayrıca arkadaşlar e, neden bu hep değişiyor ben hiç anlamıyorum. Yani şu kıyafet yarışı var ya, o çok iyiydi. Bir de ben şu evin içine hiç girmedim. Gireyim mi acaba? Gireyim gireyim. Bir şey olmaz sonuçta. Şimdi Hansel... Aa, girilmiyor. Neden? Hansel ve Gretel gibi oldu galiba. Hansel ve Gretel de giriyorlardı ama burada girilmiyor. Bundan da alayım bir tane içelim. No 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 no. Kulaklık giydim ben. Tamam ya, ben şey değilim zaten. Şimdi arkadaşlar ee, of, ne diyecektim? Neyse. Şimdi arkadaşlar sizi çok ama çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ee, bir de size son bir tane sözüm olacak. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Ve arkadaşlar ayrıca ve hep diyorum ya, hep demedim ama arkadaşlar lütfen öyle söylemeyin. Yani yorumları da öyle atmayın lütfen. Ee, ne zaman iki yüz abone videosu çekeceksin diyemeyin. Yani ben çekeceğim. Ben ne zaman çekeceğim diye bekliyorum yani. Birazcık e, nasıl desem zaman gerekiyor yani. Evet, yüz abone olduğumda direkt atmıştım. Ama iki yüz abone de direkt atabilir miyim bilmiyorum. Yani. Şimdi arkadaşlar tekrar diyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve ee, istek videolar yapmayı ve yorum atmayı ve ayrıca <coughs> e, nasıl desem o zil butonuna basıp benim attığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi sizi öpüyorum. Bay bay.
En busca de un amor que no sabe lo que quiere.